P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi şehidimiz var. Bu nasıl bir gün, nasıl bir haber dediğimiz bir güne daha uyandık. Milli Savunma Bakanlığı dün Azerbaycan'dan havalandıktan sonra Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olan yirmi askerimizin kimlik bilgilerini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Bakanlık kahraman şehitlerimiz için hazırlanan taziye mesajlarında "Sizi toprağa değil yüreğimize gömdük, vatan size minnettardır" ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler adına yayımlanan taziye mesajlarında kahraman silah arkadaşlarımız Azerbaycan'dan ülkemize gelmek üzere havalanan C yüz otuz askeri kargo uçağımızın Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi nedeniyle on bir Kasım iki bin yirmi beş tarihinde şehit olmuşlardır denildi. Bakan Güler mesajında kahraman şehitlerimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerine de yer verdi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımlarında şehit askerlerimizin fotoğrafları ve kimlik bilgileri de yer aldı. Kazada şehit olan askerlerimizin rütbeleri ve isimleri şöyle. Hava Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan, Hava Uçak Bakım Astsubay Baş, Başçavuş Burak Özkan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emre Kuran, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Berkay Karaca, Hava Uçak Bakım Astsubay Burak İbbiği, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Öngan, Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın. Gerçekten ne söylesek eksik kalıyor. yirmi evladımızı, yirmi yüreğimizi kaybettik bugün. Her birinin ailelerinin evlerine bir ateş düştü. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum.